Bu sıradan askeri bir denizaltı değil. Güney Amerika'dan ABD'ye ve kimi zaman Avrupa'ya kadar uzanan görünmez bir rotada kartelin kokain ticareti için kullanılan bir kurye aracı. Kolluk kuvvetlerinin raporlarında çoğu zaman low profile vessel, yani düşük profilli tekne. Halk arasındaysa çok daha basit bir isimle anılıyor: narko denizaltı. Son 10 ila 15 yılda dünya genelinde 200'den fazla narko denizaltı yakalandı. Ama bu, okyanusta dolaşanların yalnızca küçük bir kısmı. Geri kalanı ne uydu fotoğraflarına takıldı ne de radarlara. Bu videoda en basit modelden transatlantik geçiş yapabilen yüksek teknolojili prototiplere, oradan da otonom insansız sistemlere uzanan bir evrimi izleyeceğiz. Bu araçlar nasıl çalışıyor, nasıl fark edilmiyorlar, karteller bu denizaltıları nasıl üretiyor ve en önemlisi sahil güvenlik bu kedi-fare kovalamacasında ne kadar başarılı?
Her yıl yüzlerce ton kokain henüz sokaklara ulaşmadan güvenlik güçleri tarafından ele geçiriliyor. Fakat bunun çok daha fazlası yakalanmadan hedef pazarlara girmeyi başarıyor. Karteller bu kedi fare oyununda sürekli yeni yöntemler geliştiriyor. Narko denizaltılar ilk başlarda yalnızca kısa mesafeler için üretiliyordu. Fakat zamanla üretim süreçleri profesyonelleşti ve gizli bir endüstri ortaya çıktı. Bu kişi Oscar Moreno Ricardo. Kolombiya yetkilileri ona narko denizaltıların kralı diyor. Ricardo, Kolombiya'nın balta girmemiş ormanlarının içinde, nehir kenarlarına gizlenmiş, devlet kontrolünden tamamen uzak bölgelerde gizli tersaneler işletiyor. Burada Ricardo ve rakipleri okyanusu binlerce kilometre aşarak tonlarca kokain taşıyabilen narko denizaltılarını inşa ediyor. Bu araçlar son derece gizli tasarlanmış olsa da bazen onların dünyasına dair küçük ipuçları yakalayabiliyoruz. Şimdi ilk narko denizaltımıza bakalım.
Bu, 2000'lerin sonlarında görülmeye başlanan tipik düşük profilli bir narko denizaltı. Yaklaşık 14 metre uzunluğunda ve tam anlamıyla bir denizaltı değil, suyun üzerinde sadece küçük bir kısmı görünüyor. Bu nedenle radarlara yakalanması oldukça zor. Şu an Kuzey Amerika'ya doğru ilerlemekte. Daracık iç bölümde 5 kişi sessizce oturuyor. İçerisi yaklaşık 40 derece. Araç dizel motorla çalışıyor ve yaklaşık 16 kilometre hızla ilerliyor. Araç 3 bölmeden oluşuyor. Orta bölüm, mürettebatın bulunduğu yaşam alanı. Çok sıkışık, konforsuz, tek bir giriş kapağı var. Arka bölümde dizel motor gürültülü bir şekilde çalışıyor, oluşabilecek arızalara ekibin müdahale edebilmesi için orta bölümün hemen dibinde bulunuyor. Ön bölümse 7 ton kokainle dolu. Motor, yakıt ve kokainin ağırlığı aracın suyun altında kalmasını sağlıyor.
Eğer bu yolculuk tamamlanırsa kartel yüz milyonlarca dolar kazanacak. Ancak bir deniz karakol uçağı aracı fark ediyor ve ABD sahil güvenliğine bildiriyor. İki hızlı bot ve bir helikopter narko denizaltına yaklaşıyor. Sahil güvenlik timi aracın üzerine atlayıp kapağı açıyor. 5 kaçakçı ve 200 milyon doların üzerindeki değerde kokain ele geçiriliyor. Eğer güvenlik güçleri birkaç dakika geç kalsaydı, kaçakçılar batırma vanasını açarak delilleri okyanusun dibine göndereceklerdi. Bu ekip kısa bir yolculuk yapmıştı. Ancak bazı denizaltılar dünyanın yarısı kadar bir mesafeyi geçmeye çalışıyor.
Amazon'un başka bir bölgesinde Manaus yakınlarından yola çıkan bir denizaltı nehrin ağzına doğru ilerliyor. Bu model 20 metreden uzun ve kartel tarafından Ç olarak adlandırılmış. İçeride 3 kişi bulunuyor. Eski bir İspanyol boksör Agustin Alvarez ve iki Ekvatorlu adam. Bu yolculuk Atlantik Okyanusu'nu baştan başa geçmeye hedefliyor. Araç yaklaşık saatte 19 kilometre hızda ilerliyor. GPS yok. Sadece pusulayla yönlerini bulmaya çalışıyorlar. Brezilya yağmur ormanlarından Avrupa'ya kadar 12.000 kilometrelik bir rota. Her şey planlandığı gibi giderse yolculuğun 2 hafta sürmesi bekleniyor. Bu denizaltı, incelediğimiz ilk modele oldukça benzese de daha modern ve daha büyük. 3 bölüme ayrılmış. Arka kısımda motor, ortada mürettebat, önde ise kargo bölmesi. Teknenin neredeyse yarısı yakıt için ayrılmış. Uzun yolculuğu mümkün kılmak adına toplam 20.000 litre yakıt taşıyan 3 devasa depo bulunuyor. Konfor adına hiçbir şey yok. Ekibin düzgün bir yatağı yok ve tuvalet olarak plastik torbalar kullanıyorlar. Yiyecek seçenekleri enerji barları, pirinç ve sardalya konserveleriyle sınırlı. Tek bir doğru düzgün oturulabilecek yer var. Bu nedenle iki kişi sürekli uzanmak zorunda. Fırtınalar, dev dalgalar derken araç iki kez yakıt transferi için belirlenen konumlarda buluşma yapmaya çalışıyor ama başarısız oluyor. Sert deniz koşulları yüzünden yolculuk planlanan sürenin iki katına çıkmıştı. Denizaltının yakıtı 27. günde bitiyor. Yakıtları tamamen bitince tek seçenekleri Alvarez'in memleketi Vigo'daki eski arkadaşından yardım istemek oluyor. Ancak arkadaşı şu an bunu yapmam mümkün değil diyerek yardım etmeyi reddediyor. Bunun üzerine ekip Galicia kıyılarına yöneliyor ve tekneyi kıyıya yakın bir yerde batırıyorlar. Kaçmaya çalışıyorlar fakat artık çok geç. AB'nin Deniz Analiz ve Operasyon Merkezi, İspanya'yı kıyılarına doğru ilerleyen şüpheli bir deniz aracı konusunda uyarmıştı. Yetkililer gece görüş kameralarıyla yaklaşan ekibi izledi ve Galicia'ya giriş yaptıkları anda tespit etti. Teknenin batırılmasından kısa süre sonra iki Ekvatorlu adam yakalandı. Alvarez ise kaçmayı başardı.
5 gün boyunca yakınlardaki terk edilmiş bir evde saklandı. Ancak sonunda polis tarafından yakalandı. İspanyol polisi batırılan denizaltıyı yeniden yüzeye çıkardı ve el koydu. İçeriden yaklaşık 3 ton kokain çıktı. Piyasa değerinin 100 milyon dolar civarında olduğu tahmin ediliyordu.
Karteller için her yakalanan narko denizaltı büyük bir maddi kayıptır. Bu da onları sürekli yenilik yapmaya zorlayan en büyük motivasyon. İlk bakışta bu araç sıradan bir askeri denizaltına benziyor. Silindirik gövde yapısı, yaklaşık 24 metre uzunluğu ve suya gömülü profiliyle tam bir denizaltı izlenimi veriyor. Bu model neredeyse tamamen su altına girebiliyor. Yukarıda sadece tek bir parça görünüyor: şnorkel borusu. Bu şnorkel, araca adını veren kritik yapı. Hem dizel motorun soğuması için gerekli havayı sağlıyor, hem mürettebata oksijen veriyor, hem de üzerindeki kamera sayesinde çevreyi izleyerek su altında daha güvenli seyir imkanı tanıyor. Dizel motor aracı ileri itiyor, jeneratörse kamera sistemi, ışıklar ve navigasyon dahil tüm elektroniği besliyor. Balast tankları sayesinde araç gerektiğinde su alarak daha derine dalabiliyor, tehlike anında izini kaybettirebiliyor. İçerisi hem sıkışık hem de şaşırtıcı derecede işlevsel. Uzun yolculukları katlanabilir hale getiren küçük lüksleri bile var. Basit bir tuvalet ve bir lavabo. Bu detaylar haftalar süren operasyonlarda moral açısından son derece önemli. Bu şnorkel denizaltı modeli 8 tona kadar kokain taşıyabiliyor. Kolombiya kıyılarından Meksika'ya ya da daha uzak noktalara binlerce kilometrelik rotaları takip edebiliyor. Şu ana kadar bu modellerden denizde yakalanmış tek bir tane bile yok ama onların hala üretildiğini biliyoruz. Çünkü ele geçirilen tüm örnekler orman içindeki gizli tersanelerde bulunuyor. Bu da tek bir şeyi gösteriyor. Bu araçlar son derece başarılı. Devriye uçakları ve sahil güvenlik ekipleri için bu tip bir aracı tespit etmek çok daha zor. Kamera sistemi sayesinde çevreyi izleyerek manevra yapabiliyor. Devriye gemilerinden ustaca uzaklaşabiliyor. En çarpıcı olanı ise şu: böylesine karmaşık bir makinenin modern tersanelerden kilometrelerce uzakta, balta girmemiş ormanların içinde inşa edilmesi. Bu gizli tersaneler ne tedarik zincirine bağlı ne de yüksek teknolojiye erişebiliyor. Yine de ortaya çıkan sonuç bir mühendislik mucizesi. Narko denizaltılar ustalıkla çalışan Master Builder denen özel bir zanaatkar grubun elinden çıkıyor. Bu insanlar sınırlı malzemeyle maksimum verim almayı başaran inanılmaz derecede yetenekli teknisyenler. Ürettikleri araçlar dışarıdan bakınca kaba, hatta amatör görünebilir. Fakat aslında minimum viable product denilen şeyin kusursuz örneğidir. Yapması gereken tek şeyi tonlarca kokaini binlerce kilometre taşımayı mükemmel şekilde yaparlar. Bu ustaların sayısı fazla değildir. Her birinin araçlarda bıraktığı kendine özgü bir imza, bir tasarım alışkanlığı, bir problem çözme yöntemi vardır. Bu izler zaman içinde adeta onların el yazısı gibi tanınabilir olmuş durumda. Ve bu ustaların arasında yeteneğiyle diğerlerinden ayrılan biri var.
Kasım 2020'de Kolombiya ormanlarında görev yapan güvenlik güçleri, şimdiye kadar görülmemiş türden bir şeye rastladı. Tamamen batabilen 12 metre uzunluğunda bir narko denizaltı. Bu model daha önceki örneklerden tamamen farklıydı. Aracın arka bölümünde yakıt tankı yoktu, dizel motor da bulunmuyordu. Onun yerine gövdenin büyük kısmını kaplayan 10 tonluk bataryalar vardı. Bu bataryalar denizaltıya güç veren iki elektrik motorunu çalıştırıyordu. Bu, kartelin mühendislik kapasitesinin ulaştığı zirve noktasıydı. Bu tip bir aracın üretim maliyeti yaklaşık 1,5 milyon dolar olarak hesaplanıyor. Bataryalarının menzili yaklaşık 12 saat, hızı ise 5 km bölü saat olarak tahmin ediliyor. Toplamda 60 kilometrelik bir menzil. Kağıt üzerinde bu oldukça sınırlı görünebilir. Ne hızlı gidebiliyor ne de uzun mesafe kat edebiliyor. Ama bu aracın amacı zaten bu değil. Bu denizaltı kendi başına okyanusu geçmek için tasarlanmadı. Gövde üzerindeki küçük fakat kritik bir detaya bakın. Çekme halkası. Bu halka sayesinde denizaltı büyük ticari gemilere bağlanarak binlerce kilometre boyunca gizlice çekilebiliyor. Operasyon bölgesine yaklaşıldığında ya da sahil güvenlik fark ettiğinde bağlantı koparılıyor ve araç kısa mesafeyi kendi elektriğiyle tamamlıyor. Bu modeli tespit etmek son derece zor. Şu ana kadar denizde çalışan bir örneği bile görülmedi. Ele geçirilen tek örnek, Kolombiya ormanlarının derinliklerinde yapım aşamasında bulunan bu araç. Bu da bize çok şey söylüyor. Muhtemelen birden fazla üretilmiş durumda. Denizde tespit edilmemiş olmaları ise son derece başarılı olduklarını gösteriyor. Zaten istatistikler de bunu doğruluyor. Narko denizaltılarının büyük kısmı hedeflerine ulaşmayı başarıyor. Bu elektrikli modellerse çok daha sessiz, çok daha küçük ve çok daha zor yakalanır oldukları için muhtemelen halen okyanuslarda görev yapıyorlar.
Ancak kartellerin hikayesi burada bitmiyor. 2025 Temmuz'unda Kolombiya'nın Karayip kıyısındaki Santa Marta açıklarında donanma alışılmadık bir tekneyle karşılaştı. Küçük, gri renkli araçta hiçbir mürettebat bulunmuyordu. Sadece üzerindeki uydu anteni ve iki küçük kamera onun sıradan bir denizaltı olmadığını ele veriyordu. Bu seferinde uyuşturucu taşımıyordu. Bu muhtemelen bir test seferiydi. Ama gövdesi gelecekte tek seferde 1,5 ton kokain taşıyabilecek şekilde tasarlanmıştı. Kartel, bu sualtı dronunu SpaceX'in Starlink uydu interneti sayesinde yüzlerce kilometre uzaktan kontrol edebiliyordu. Artık bir kaptana ya da mürettebata gerek yoktu. İçinde kimse olmadığından kimse yakalanamıyor, kimse itirafçı da olamıyor. Kartellerin yıllardır mühendislerle sessizce geliştirdiği bu sistem artık sadece bir fikir değil. 2025'te ele geçirilen bu boş prototip, kartellerin ne kadar ileri gidebildiğini kanıtlıyor. Artık savaşın yeni cephesi okyanusun altında. Narko denizaltılar, uyuşturucu kaçakçılarının karlı pazarlara ulaşmak için her yıl daha gelişmiş araçlar tasarlamaya devam ettiğinin en somut kanıtı.
Karteller için mesele artık tek bir büyük sevkiyat değil, tedarik hattını optimize etmek, yani riski dağıtarak toplam başarı oranını yükseltmek. Bir denizaltı görevini tamamladığında, çoğu zaman okyanusun derinliklerinde bir narko denizaltı mezarlığı parçası haline geliyor. Çünkü bu araçların neredeyse hepsi tek seferlik olarak tasarlanıyor. Geri dönüşü için uğraşılmıyor. 2022 yılında yıllarca yetkililerden kaçmayı başaran ve narko denizaltıların kralı olarak bilinen Oscar Moreno Ricardo, Kolombiya ve ABD'nin ortak operasyonuyla yakalandı. Bu kolluk kuvvetleri için önemli bir zaferdi ama bitirici bir darbe değildi. Çünkü bu endüstri tek bir ustaya bağlı değil. Kolombiya ormanlarının derinliklerinde muhtemelen onun yerini çoktan başka biri aldı bile. Yeni bir mühendis, yeni bir usta inşaatçı şu anda bile bir sonraki nesil narko denizaltıları tasarlıyor. Daha gelişmiş, daha sofistike ve güvenlik güçlerinin son taktiklerini alt etmek için üretilmiş yeni modeller.